Geçmiş gelecek değildir. Yani geçmişte sen başarısız, beceriksiz, çok hata yapan, işte kötü, şu, şöyle, böyle, böyle biri olmuş olabilirsin. Ama gelecekte de bu şekilde kalacağını göstermez. Bu sana büyük oranda umut sağlayacak. Çünkü şu anda o eski halini değiştirme fırsatına sahipsin. Geçmişe odaklanmayı ve geçmişin kölesi olmayı bırak ve geçmişte yapmış olduğun hatalara dair pişmanlık geliştirmeyi bırak. Şu an değiştirmeye bak. Şu an geçmişteki sorunları ve kayıpları tutunmayı artık bırak. Şu ana getir zihnini ve yarına bakınca da iyi ki diyeceğin bir geçmiş kendine şu an yarat. Yani 10 sene sonra baktığın zaman bugüne iyi ki ben bunları yaşamışım diyeceğim bir hayat yaşayabilmen ancak şu anı güzel değerlendirmene bağlı. Özgüvensizlik hissinin temeli geçmişteki başarısızlıklara ve olumsuz deneyimlere odaklanman. Çünkü neye odaklanırsan onu hissedersin. Bu tür olumsuzluklara odaklandığın için özgüvensizlik hissediyorsun. Ve geleceğin de geçmiş gibi olacağını varsayıyorsun. Bundan dolayı da çekingen, kaygısız ve kararsız davranıyorsun. Sonuçta senin ertelemene ve bu konfor alanından çıkmayıp özgüvensizliğini geliştirmene, pekiştirmene sebep oluyor. Bir daha demek gerekirse geçmişteki bu olumsuz acı deneyimlerinden dolayı gelecekte de bu aynı acıyı çekmemek için ve şu anda bunu çekmemek için kendini oluşturmuş olduğun konfor alanına hapsediyorsun. Ve özgüvensiz hissetmenin temeli de dediğim gibi bu geçmişteki, yani şu anda hissettiğin özgüvensizliğin sebebi geçmişe odaklanman. Geçmişteki başarısızlıkların ya da geçmişteki o travmalarının şu andaki olaylarla aktifleşmesi. Çözümler var mı? İzle, var evet çözümlerde.